Bir dönelim. Basın emekçisi hangi durumda? Bak göstergesi. Çok sayıda meslektaşımız artık sektörü bırakıyor. Başka sektörlere yöneliyor. Geçim derdinde. Adnan da hayırlı olsun. Adnan da hayırlı olsun. Şehirler arası mı yoksa uluslararası otobüs şoförlüğüne mi başlıyorsun?
Evet.
Hayırlı olsun.
Evet. Evet, teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyoruz öncelikle. Elbette ki bizim meslek de çok zorlu. Dedik ki artık herhalde emekli olursak kaptanlığa doğru geçiş yapmakta fayda var.
Peki.
Çünkü hazır E sınıfı ehliyetim de var. Bizim meslekte de pek tat kalmadı maalesef. Her meslekte olduğu gibi.
Evet.
Dedik acaba kaptanlık yapar mıyız? Evet yaparız. Niye yapmayalım? Tabii bu işin esprisi şu anda Esenler Otogarı'ndayız. Malumunuz küresel kriz dünyayı etkilediği gibi ülkemize de çok olumsuz etkileri söz konusu. Bunu gün aşırı takip ediyoruz. Elektrik, doğalgaz, su derken, gıda derken şu anda maalesef akaryakıt ücretlerinin fiyatlarının astronomik oranda yükselmesi yani kaptanlarımızı da firmalarımızı da oldukça sıkıntıya sokuyor. Şu anda bakın Malatya, Kayseri, Ankara, İstanbul otobüsündeyim. Birazdan 10.30'da seferimiz olacak. Buradan Van'a hareket edeceğiz. Tabii ben gitmeyeceğim. Ama bir gün kaptan olursak belki gideriz. Tabii şimdi biraz kameraman arkadaşıma rica edeceğim. Bakın burada otobüsün içerisinde hasbelkader yolcular var. Bakın otobüs saat 10.30'da kalkacak. Ancak yolcu sayısına baktığımız zaman bakın herhalde 3 kişi mi var? Tam göremiyorum ama yani oldukça büyük bir otobüs. Yani onlarca koltuk var ama maalesef yolcu yok. Tabii bu neden dolayı kaynaklanıyor? Maalesef hem bilet fiyatlarının yükselişi hem akaryakıt fiyatlarının artışı, yani hem vatandaş binemiyor hem de firmalar maalesef tabiri caizse zarar ediyor diyebiliriz. Evet, şu anda da kameraman arkadaşım size gösteriyor. Şimdi aşağı ineceğiz. Tabii biz konuya tam vakıf değiliz. Konunun uzmanlarına soracağız. Bakın demin kaptanlığa soyunduk ama öyle kolay değil koca otobüsü yürütmek. Zor değil mi efendim? Bu otobüsü kullanmak da zor.
Tabii ki kolay değil yani, hiçbir iş kolay değil yani.
Ama tabii siz bunu alıştınız ama tabii alışmak yetmiyor galiba.
Yetmiyor tabii, memnun olmak lazım.
Akaryakıt yükseldi.
Yani tabii ki öncelerden mesela batıda doğu insanı çok yani. Evet. Bir hayır şer işi olunca 10 kişi grup yolcu buluyorduk.
Evet.
Şimdi ise mazot artınca ki bu yolcu 10 yolcu düştü 2 yolcuya. Adam bir taziye 2 yolcuyla geliyor. Önce 10 yolcu bulabiliyorduk. Grup yolcular vardı. Ki yollarda özel araba bile bitti. Yok yani. Bitti.
Peki şunu merak ediyorum. Mesela buradan Van'a gideceksiniz.
Evet.
Saat kaçta sefer?
Saat 10.30'da.
Kaç yolcunuz var?
13-14 yolcum var.
Şimdi bilet herhalde 500 lira van değil mi?
Yani tabii ki
Kaç para toplamda?
gidiş geliş Van'a, İstanbul gidiş geliş 20 milyar mazot yakıyor. 20 milyar.
Peki şimdiki sefer kurtaracak mı sizi?
Kurtarmıyor tabii ki.
Evet.
Kurtarmıyor yani.
Peki şimdi yeni bir zam talebi var. Yani görüyoruz bunu zaman zaman.
Aha, aha, aha.
Sizce ne kadar bir zam gelirse esnafı rahatlatır?
Şimdi nasıl yani zam gelirse esnafı yani
Yani mesela sizin akaryakıt inecek. O da şu an mümkün gözükmüyor. Biletler mi yükselmesi lazım sizi kurtarması için?
tabii ki bu insanlara, bizlere yansıyor yani.
Ne kadar olması lazım mesela?
Yani bu mazot 10 liralara düşmesi lazım ki insanlar memnun olsun yani.
Şimdi peki yüzde olarak kaç, yüzde kaç zam?
Ki rahat gidip gelebilsin.
Mesela bir yerde gördüm %20, %25 zam bizi iyi kötü kurtarır demişler ama kurtarır mı sizce?
Evet, evet. Biraz zor. Biraz zor. Kolay değil yani 20 milyarı toplamak çok kolay bir şey değil yani. Önce mesela petrola, mesela İstanbul'a geliyordum önce. Gidiş geliş 8 lira masraf vardı. Bu 1,5 katı arttı yani. 20 lira oldu yani, 20 milyar gidiyor yani. Sadece akaryakıta gidiyor. Ki bunun otogarları var, personel masraf vardır. Bir otel 3 kişiden yatıyorsun 600 lira, öyle mi? 600 olmuş yani, kolay değil.
Peki yolcular şikayetçi mi bu konuda? O da kolay değil bilet almak.
Mutlak tabii ki. Tabii kolay değil tabii ki. Şimdi deminki gibi bahsettiğim gibi önce İstanbul'da bir taziye oluyordu. Grup yolcu bulabiliyordu. 10 yolcu. Şimdi bu 10 yolcu düştü 2 yolcuya. Herkes diyor ki bilet zam nedeniyle 2 kişi gönderiyorlar. 2 kişi oluyor yani.
Şimdi tabii baktık gerçekten tam sefer saati şu anda.
Yani bomboş değil mi?
Otogar hemen hemen boş. Mesela kamera arkadaşım rica edeceğim.
Hepsi personel.
Bak sol tarafı görebilirsen.
Personel.
Bakın şu anda sadece güvenlik görevlileri var.
Hep yazıhanelerde çalışan.
Kısmen yolcu var. Yani maalesef bu tabii insanların ekonomik durumlarını da ortaya koyuyor.
Yani bu gördüğün 20 kişiden 15'i personel, yazıhane personeli. 5 yolcu var. 5 yolcu var gülüm benim.
Tabii şimdi sefer saati yaklaşıyor.
Evet.
Çok da fazla vakitlerini almak istemiyorum. Çünkü seferi aksamasına sebep olmayalım.
Yani.
Ama özet şu. Maalesef küresel kriz bütün ülkeleri etkilediği gibi ülkemizi de olumsuz etkiliyor.
Mutlak.
Tabii biz ülkemizde petrol yok veya olan petrolü çıkarmak kolay değil.
Her şey mazota bağlı.
Dediği gibi yani mazot, benzin aldı başını gidiyor. Hal böyle olunca da herkes bundan nasibini alıyor. Tabii dileğimiz, temennimiz odur ki bir an önce dünya ekonomisi önce düzelsin ki ülkemizde de olumlu yansısın.
Allah yardım etsin. Tabii ki. Yani.
Esnaf bizim esnafımız, vatandaş bizim vatandaşımız. İnşallah iyi haberler vermeyi ümit ediyoruz diyelim.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Bu minvalde sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
İnşallah. Allah bu günlerimizi arattırmasın inşallah.
Amin.